Ben geceleri taksi şoförlüğü falan mı yapsam acaba yani?
Ay saçmalama Gökhan. Olur mu öyle şey? Hayatım ben kariyer beklentilerimi birazcık düşürüp kendime daha basit bir iş bulacağım mecburen. Yani bir şirkette böyle muhasebecilik falan yaparım.
Ay, ay, hayır, hayır, hayır.
Aa.
Aa, hayır, ben böyle bir şeye asla izin veremem. Sen bir bankanın üst düzey yöneticiliğini yaptın yani. Kariyerinde böyle bir leke olmasına asla izin veremem bir tanem, asla.
Ay Gökhan.
E, hayır.
Gökhan.
Ay.
Hayat. Hayal. Ay, ay Gökhan dur ya bir çık çık çık. Hayatım. Durumumuz ortada. Senin maaşınla yaşayamıyoruz. Yani acilen kendimize yeni bir kaynak yaratmamız gerekiyor.
Buldum. Kuzulardan borç mu istesek acaba? Ha? <laughs> Tamam ya, evet, iğrenç bir espri olduğunu kabul ediyorum. Tamam, vazgeçtim, özür dilerim.
Aslında birisinden borç istemek fikri fena bir fikir değil. Yani ben nasıl olsa kariyerime uygun bir iş bulduğum zaman o borcu geri öderiz.
Ay, yapma bir tanem, bu ekonomik şartlarda kim bize borç verir lütfen yapma.
Babam verebilir mesela.
Baban mı?
Gökhan'cığım. Hayatım, sayende aklıma harika bir fikir geldi. Bak şimdi, babamı birkaç günlüğüne buraya misafir edersek... hem ona bu durumumuzu anlatıp kendisinden bir mali yardım isteğinde bulunabiliriz. Hem de olası kuzu saldırılarına karşı babamı onların üstüne sürüp kuzuları geri püskürtmeyi başarabiliriz. Biliyorsun babam emekli havacı, kurmay, albay. Erman kuzu filan dinlemez. Yani bir bakışıyla onların hepsini hizaya getirir.
İnşallah, inşallah bir tanem, inşallah.
Ya bu fikir neden bizim daha önce aklımıza gelmedi ya Gökhan?
Ee, baban benden nefret ettiği için olabilir mi aşkım?
Gökhan'cığım, hayatım, sen nereden çıkartıyorsun babamın seni sevmediğini Allah aşkına?
Düğünümüzde benimle damat odasında yalnız kalıp erkek erkeğe konuşmuştu ya.
Evet.
İşte orada söyledi.
Ne söyledi?
Seni hiç sevmiyorum damat. Hatta gıcık oluyorum. Eğer kızıma bir yanlış yaparsan seni bitiririm dedi.
<laughs> Şaka yapıyorsun.
Aşkım şaka yapıyorsam şu anda gülüyor olmam gerekmiyor muydu benim?
E o zaman babam şaka yapmıştır hayatım. Yani eğer babam e, seni sevmese benim seninle evlenmeme izin verir miydi hiç?
E, seni çok sevdiği için mecburen izin verdi yani.
Anlayamadım.
Yani şimdi sen beni çok seviyorsun ya.
Evet.
Baban da seni çok seviyor ya.
Biliyorum.
Yani bizim evlenmemize mani olursa senin bu olaya çok üzüleceğini bildiği için mecburen evet dedi. Ama şimdi buraya gelip Durumu görünce, yani seni zor durumda bıraktığımı görünce, benim yani kocasının sana iyi bakamadığımı, hatta ondan borç para isteyecek duruma getirdiğimi görünce, hatta böyle lanetli bir evde oturttuğumu görünce beni bitirecek yani.
Oo.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.